Değerli Belediye Başkanım,
Arkadaşlar, arkadaşlar.
değerli Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, genel basınımızın kıymetli temsilcileri, her çarşamba yapmış olduğumuz olağan halk toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, birkaç konuda e, sizlere bilgi vermek istiyorum. E, bu bilgileri e, verdikten sonra zamanımız dar, artık seçimin yapılmasına kırk gün kaldı. Hep beraber e, sahaya inerek e, yerel seçim çalışmalarımızı beraber sürdürmemizi sizlerden rica ediyorum. Belediye e, meclis üyesi e, aday listemiz belli oldu. E, İlçe Seçim Kurulu'na sunduk. E, tabii bu süreçte e, biz demokratik bir partiyiz. Demokratik partilerde e, müzakereler, görüşmeler ve bazen de anlaşmazlıklar olabilir. E, biz biat kültürünün yaygın olduğu bir parti değiliz. E, neticede ortaya bir e, belediye meclis üyesi listesi çıktı. Genel merkezimiz tarafından onaylandı ve ilçe seçim kuruluna teslim edildi. Bunu belirtmek istiyorum. Merkez ilçe yönetimimiz, merkez ilçe başkanımız dün e, istifalarını verdiler. E, hepsi değil ama e, birçoğu verdiler. O konuda belirtmek istiyorum. Saat on sekiz itibariyle merkez ilçe başkanımız verdi. E, belediye, e, ilçe başkanlığından istifasını. E, dün itibariyle yeterli e, istifalar gerçekleşti. Tüzüğümüz gereğince e, yönetimimiz on sekiz itibariyle düşmüş oldu. Şimdi tüzüğümüzün yirmi dördüncü maddesinin altıncı bendindeki amir hüküm gereğince düşme tarihinde herhangi bir seçim ya da referandum tarihine altı ay ya da daha az bir zaman kaldığı takdirde Merkez Yönetim Kurulu doğrudan ya da İl Yönetim Kurulu'nu görevlendirerek gecikmeden yeni yönetim kurulunu oluşturur. Bu durumda gençlik ve cinsiyet kotası uygulanır. Diğer hususlar yönetmelikle düzenlenir hükmüne yer vermiştir. Biz de en kısa zamanda e, yeni e, yönetimimizi oluşturacağız. Ben e, Cem Cevahir Başkanımızı ve değerli yönetim kurulu üyelerini tanımaktan çok memnun oldum. Kendileri çok naif, çok değerli bir ilçe başkanımızdı. Aynı şekilde yönetim kurulu üyelerimizle.
Gel, İl yönetimi olarak merkez ilçe yönetimi ile çok uyumlu çalışmalar gerçekleştirdik. Yarım asırdır gerçekleşmeyen üye bazında belediye başkan adaylığı ön seçimini gerçekleştirdik. Yine İl Genel Meclisi üyeliği üyesi adaylığı ön seçimini gerçekleştirdik. Kendilerini tanımaktan, beraber çalışmaktan büyük onur ve gurur duydum. Bunu hepinize belirtmek istiyorum. Ve sizlerden e, görevden ayrılmış ilçe başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerimize bir alkış rica ediyorum. Bu zamana kadar yapmış oldukları başarılı çalışmalardan dolayı bu bir bayrak yarışıdır. Arkadaşlarımızın bıraktığı bayrağı yeni yönetim kurulu üyelerimiz, yeni ilçe başkanımız alacak ve görevini layıkıyla sürdürecektir. Yine ilçe başkanımızla ve ilçe yönetim kurulu üyelerimizle yaptığım görüşmede kendileri her ne kadar yönetim kurulu üyesi olmasalar, ilçe başkanı olmasalar da bundan önce olduğu gibi bundan sonra da partimizin ve belediye başkan adayımızın, belediye meclis üyesi adaylarımızın, il genel meclis üyesi adaylarımızın başarısı için çalışacaklarını açıkça beyan ettiler. Evet, ben e, burada e, sözlerimi tamamlıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve sözümü, sözü e, Sayın Belediye Başkanımız, Belediye Başkan adayımız Mehmet Kesimoğlu'na veriyorum.
Teşekkür ederim değerli İl Başkanım, sevgili Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım. İl Başkanımız bu konuda söylenmesi gereken sözleri söyledi. <clears throat> Düşüncelerini bizimle paylaştı. Ee, geniş bir uzlaşı aradık. Gerçekten belediye meclis üyelerimizin listesinin hazırlanması konusunda geniş bir uzlaşı aradık. Her arkadaşımızla görüştük. Ama inanın ki ideal listeyi oluşturmak mümkün değil. Küçücük bir yerde yaşıyoruz. Biri ben olayım ama filanca olmasın. Ya niye onu oraya koydun, niye onun yeri burada gibi tartışmalar olabilir, görüş beyanları olabilir. Bunu da saygıyla karşılıyorum elbette ki. Ama altmış bir arkadaşımızın içerisinde yirmi beş arkadaşımızı değerlendirmek durumundaydık. Ee, gerçekten listede olmasını arzu ettiğim arkadaşlarımı bile koyacak yer bulamadım, bulamadık, değerlendirdik. Dediğim gibi ideal liste diye bir şey yok ama mümkün olduğu kadar toplumun her katmanını, her kesimini kucaklayabilecek, her kesimin kendinden bir parça olarak gördüğü, aidiyet duygusunu geliştirdiği bir liste olmasına özen gösterdik. Ee, bu konuda anlayış gösteren arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
İlçe örgütümüz olabilir. Tabii ki demokrasiye olan inancımız gereği böyle bir uzlaşı ortamı olmayınca benim de bir anlamda elimi rahatlatmak adına istifa yolunu tercih etti kimi arkadaşlarımız. Demokrasiye olan inancım gereği elbette saygıyla karşılıyorum. Bugüne kadarki hizmetlerinden dolayı her arkadaşıma teşekkür ediyorum. Görev alacak yeni arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Asıl olan kimin belediye başkanı, kimin belediye meclis üyesi ya da kimin il genel meclis üyesi olduğu değil. Asıl olan etrafımızdaki tehlikeyi görüp en azından kendi ilimizde o Cumhuriyet Halk Partisi'nin dalga, e, bayrağını dalgalandırmak olmalıdır. Her arkadaşım kişisel menfaatlerinin, beklentilerinin üstünde ve ötesinde böyle düşünmek ve davranmak zorundadır. Her fırsatta ifade ettiğim gibi Cumhuriyet Halk Partili olmak ağır sorumlulukları gerektiren bir durumdur. Ayrıcalıktır, farklılıktır. E, bu bakımdan artık bunlar geride kaldı. E, hissi değerlendirmeler ola-, olabilir. Bunları da insani boyutta anlayışla karşılamaya çalışıyorum. Ama artık önümüze bakacağız. Bence il başkanımın da ifade ettiği gibi e, çarşamba toplantılarında elbette ki burada olalım. E, bilgi paylaşımında bulunalım ama artık meydanlarda olmamız gerekiyor. E, her eve, her iş yerine, her vatandaşımıza ulaşıp dokunmamız gerekiyor. Düşüncelerimizi, projelerimizi paylaşmamız gerekiyor. Onların önerilerini almamız gerekiyor. Zaten belli bir periyotta bunu kadınlarımız e, son derece başarıyla gerçekleştiriyorlar. Kadın Kolları İl Başkanımız nerede? Ya başkanım gelsene şuraya. <laughs> Evet, güzel bir alkış İl Başkanımıza. Evet, evet. Evet. Mesela e, belediyenin faaliyetlerine özellikle temizlik konusunda ciddi bir atağa kalk-, kalktık gerçekten. Vatandaşlarımızın tepkilerini anında çözüme kavuşturuyoruz. Akşamları kahve gezilerimiz oluyor. Gerçi bir sesli propaganda dönemi olmadığı için konuşmalar yapmıyoruz. Sadece selamlayıp çıkıyoruz. Önümüzdeki kısa bir dönem içerisinde bir lansman toplantısı düzenleyeceğiz. Ee, akşam sevgili il başkanımla da görüştük. Ya Sayın İmamoğlu'nu ya Sayın Genel Başkanımızı da buraya bir mitinge getireceğiz. Onun gününü de belirleyeceğiz. Öneriler varsa onu da alırız. O lansman toplantısında mümkün olduğu kadar geniş kitleleri kucaklayarak önümüzdeki süreç içerisinde neleri yapmamız gerektiğini, neleri planladığımızı, proje haline dönüştürdüğümüzü paylaşacağız.
Diğer e, yerleşim yerlerindeki aday arkadaşlarımızı da tabii ki buraya davet edeceğiz. Onlarla birlikte olacağız. Ondan sonra da e, artık ortadayız, sahadayız. Şu kadarını söylemem gerekirse, daha önceki haftada da söyledim. Her geçen gün gerçekten kar topu gibi büyüyoruz. Siz de halkın içindesiniz. Çünkü siz de halksınız. Bunu görüyorsunuz. Bundan ben bir memnuniyet duyuyorum. E, belli olan belediye meclis üyesi arkadaşlarım da ayrı bir motivasyon ortaya koyuyorlar. Ayrı bir çalışma, ayrı bir performans, ayrı bir enerji ortaya koyuyorlar. Ve bunu sinerjiye dönüştüreceğiz. Hep birlikte otuz bir Mart akşamı biz gene bayrağımızın gölgesinde davulları çaldıracağız. Hiç kimsenin kaygısı, tereddütü olmasın sevgili arkadaşlarım. Her zaman söylüyorum, bu siyaseti ben biliyorum, okuyabiliyorum. Hep birlikte sinerjiyi yaratarak otuz bir Mart'ın galibi biz olacağız. Rakiplerimiz istediklerini söylesinler, istediklerini yapsınlar. E, zaten propaganda tarzlarını görüyorsunuz. Benim sizden ricam hiçbirine cevap vermek yok, hiçbirine yanıt vermek yok. Çünkü bizim tarzımız farklı. Biz sevgi dilini kullanıyoruz, barış dilini kullanıyoruz. Kimseyle bizim işimiz yok. Biz yaptıklarımızı, yapacaklarımızı paylaşacağız. Onlar istediklerini söylesinler ama bir çağrı da yapabilirim. Dedikodudan medet umanlar, bel altı vurarak rakiplerini incitmeye, aşağıya çekmeye çalışanlar, bu anlayışın temsilcileri kimlerse, eğer yürekleri yetiyorsa özgürlük ve demokrasi meydanına masaları kuracağız. İstediği kişilerle gelsinler, istediği soruları sorsunlar, istedikleri sürede de konuşuruz. Ben tek başıma geleceğim. Bu onlara çağrı. Bunu bir genel çağrı olarak kabul etsinler. Ama öyle günlük popülist politikanın tarafları olmasınlar. Her fırsatta ifade ettiğim gibi siyasetçi ve politikacı farklı şeylerdir. Politikacı gelecek seçimi düşünür, siyaset adamı gelecek kuşakları düşünür. Ben siyaset adamıyım, siyaset insanıyım. Ben gelecekleri, gelecek kuşakları düşünüyorum. Torunlarımızın, çocuklarımızın yarın ülkenin hangi koşullarında, koşullarında yaşayacağını bugünden öngörüp davranmaya çalışıyorum hep birlikte. Ve bunu hep birlikte başaracağız. Ama politikacı denilen, denilen o kesim de sigara paketinin üzerinde siyaset yapan kesimdir. Onlar bu seçimi alsınlar, beş yıl sonra nasıl olsa başka yalanlar dolanlar buluruz anlayışında olan kimselerdir. Bunu birilerine mesaj olsun diye söylemiyorum. Siyasi literatürde böyle bir tasnif söz konusudur. Ben tarafımı belli ediyorum.
Hak, hukuk, adalet gözeterek gelecek kuşakların daha çağdaş, daha refah, daha modern bir ülkede yaşamaları için alınması gereken tedbirlerin, takınılması gereken tavırların ve taşınması gereken zihniyetlerin ne olduğuna işaret ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Zafer bizim. Evet.
Evet, katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Artık gün çalışma günüdür, çalışma zamanıdır. Programı, çalışma programlarını sizlere bildireceğiz ve hepinizin bu e, bildirilen çalışma programlarında e, bizlerle beraber e, olmanızı sizlerden rica ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize tekrar teşekkür ediyorum.